İpnelerin satın aldığı en saçma şey. Gelin chat beraber sövelim.
Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri?
Bakalım Rabbim parayı kimlere veriyor?
Hoş geldiniz. Zenginin malı züğürdün çenesini yorar diye boşuna dememişler.
Yorar.
İşte bugün tam olarak bunu yapıyoruz.
Orospu çocuk.
Sadece milyarderlerin
Bak bunu anlarım.
Neyi abi?
Bu orospu evladının çok büyük parası var.
<laughs>
Bak, bir dakika oğlum. Bunu anlarım. Kendi başına almış saçıyor. Bu kabul edilebilir bir şey. Çok var çünkü.
Sonra geri toplayacak.
He, çok var, anladın mı? Sikerim diyor anası. Bunu anlarım.
aldığı dünyanın en pahalı
İşte bunu yapanın anasını sikmek lazım mesela. Bunu anlamam.
Yatırım abi.
Neyin yatırımı lan?
ve en saçma
Bunu kuyumcuya götürsen der ki orospu çocuğu bu ne amına koyayım, abdest mi tutar bu?
şeylerini sizin için derledik. Hazırsanız
Bak amına koyduğumun
Aa.
O ne lan?
avatarına bak. Amına koyduğumun avatarına bak. Yani
başlıyoruz.
216 amına.
annesi hasta olsa tedaviye götürmez orospu çocuğu, alnına elmas taktırmış.
10 numara tasma. Evcil hayvanınız için her şeyin en iyisini arıyor olabilirsiniz.
Evet.
Ama şu an söz konusu kaliteli mamalar değil. İşte karşınızda dünyanın
Bunu da anlarım.
Ne?
Nasıl?
Kabul edilebilir bir şey bence bu.
City'ye yakında böyle bir şey geliyor demek ki. <laughs>
Kardeş hayır, geri zekalı. Oğlum adam ultra zengindir. Anladın mı? 1 milyar dolar köpeğine de böyle bir tasma yaptırır.
Aynen, köpeği de fakir mi olsun?
Abi kolay çalınır o ya.
en pahalı köpek
Tamam sana ne amcık.
tasması. I Love Dogs Diamond tarafından tasarlanan bu tasmada
Bu kabul edilebilir bir şey abi.
tam 1600 adet elmas bulunuyor. El yapımı tasmanın fiyatı ise 3.2 milyon dolar.
Yarrak mı o?
Bu markanın başka değerli tasmaları da var.
Adamın günlük kazancıysa sorun değil bence.
Ama onlar daha pahalısını yapana kadar en pahalısı bu.
Ya günlük orospu çocuğu 3.2 milyon dolar kazanıyorsa
Gerçekten.
Harbi anasını sikeyim ya.
<laughs> ya harbiden.
9 numara köpek kulübesi.
Bu da kabul edilebilir.
Evet, bu edilebilir de.
Milyon dolarlık tasma olur da kulübesi olmaz mı?
Ama Allah bilir buna ne yaptı.
Olur. İşte buyurun. Paris Hilton'ın köpeği için yaptırdığı kulübe. Daha doğrusu malikane.
Olabilir ya.
Bu olur moruk.
Dubleks ev yaptı.
Biz beraber kalabiliriz köpeklerle.
Ya tamam bu olabilir. Ya bak anlatabildim mi?
Evet ya. Paris Hilton.
Az önceki orospu çocuğu altını küvet yapmış. İşlevsel değil, görsel zevki yok, bir sikimi yok. Bunlar kabul edilebilir.
Kendi malikanesinin minyatürünü sahip olduğu 5 köpek için yaptırdı. Tasarım mobilyalar ile döşeli kulübede her köpek için birer yatak var.
Abi 5 köpek içinse değer.
Hatta kliması bile var. Fiyatı ise tam 325 bin dolar değerinde.
Bu olabilir.
Eminim şu kulübe birçoğumuzun evinden bile daha güzeldir.
Bu okey. Evet.
8 numara Piercing.
Bu da kabul edilebilir.
Aynen. Bence de.
Lavuk günde 10 milyon dolar kazanıyor.
Aksesuar. Saat gibi düşün.
Muko. Kral tekrar koysam bugün beyaz futbol izliyoruz. Aga.
Muko. Muko yapma Muko.
Oha amına koyayım. Git beyaz futbol koysun tekrar lan.
Piercing.
Doğru, beyaz futbol tekrar var amına koyayım.
Biz de beyaz futbol izliyoruz amına. Biz de beyaz futbol izliyoruz. YouTube'dan izliyoruz. Canlı izlemen çarpma, hem reklamsız izlersin. Burada reklam da yok.
Çok paranız var ve ne yapsam diye düşünüp diyorsunuz ki alnımın ortasına elmas çaktırayım.
Ha, doğru, aynı bir şekilde.
Bunu ben anasını...
Bunu sikmek lazım.
Gerçekten.
Bunun alnının o iki kaşının arasına attıracağım moruk.
Ama o
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ama bu harbiden orospu çocuğuydu.
Evet.
kolyeyle İstanbul'da semt alırsın ama.
Şaka değil, gerçek.
Kur'an çarpsın olursun.
Amerikalı rapçi Lil Uzi alnına
Lil Uzi mi?
10 karatlık pembe bir elmas taktırdı.
Aa, bizim Uzi çalıntı mı?
Ve o kadar para vermesine rağmen bu piercing yöntemi
Abi onu nasıl taktırdı acaba?
Hayır güzel de değil. Bak burundakini falan anlarım. Orospu çocuğu kola otomatı gibi, anladın mı?
Anladım.
Akbil mi basacaksın ananı sikeyim senin ya.
sağlığı açısından oldukça sakıncalı. Rapçinin dediğine göre elmasın değeri evi ve arabasının toplam fiyatından fazla. Tam 24 milyon dolar
Senin ananı sikeyim.
Ananın amı.
İstanbul'a gel de.
Abi sikeyim.
değerinde.
İnşallah ölersen.
Sağda solda hoplarken düşürüp kaybederse eminim çok üzülür.
Abla şakayı biz yaparız.
7 numara gömlek.
Oğlum gömlek polo amına koyayım.
Gereksiz. Gereksiz abi.
Hindistan'ın önemli iş adamı ve politikacılarından biri olan Pankaj Parakh karşınızda. Takma adı Altın Adam.
Bu gömleğe kaç para vermiş?
Niye mi?
Bakacağım.
İşte bu gömlek yüzünden.
Ha.
45. doğum günü partisine bu
Bu kabul edilebilir bir şey değil bence.
Abi.
Bence de.
Bunun alnının açılan yerlerini attırayım ben. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Altın gömlek olmaz. Gidersin çok pahalı bir markanın, tamam mı? Bir gömleğini alırsın. O anlarım. 100 bin dolar ver. Ama bunun amcını sikmek lazım mesela. Buna bir tane koyacağım böyle bu tam böyle o yanağının bıngıldağından. Bunun amına koyayım ben.
altın gömlek ile katıldı.
Buna koşacaksın, bir tane tokat atacaksın.
Gömleğin dikimi tam 2 ay sürdü ve altın
Kolunu yırtacaksın, kaçacaksın.
Çarçardır bir de piç.
ipliklerden dokundu. Fiyatı ise
Bu görgüsüz ikne bu.
tam 162 bin dolar değerinde.
Abi gölgesi olduğu belli değil mi?
Üstelik ağırlığı
Abi 100 bin dolara dedim. Bu da 162 bin dolarmış amına koyayım.
Şuraya bak ayı oğlu ayı. Ayı bak benim göbeğim nasıl? Bak ne kadar. Pamuksu.
Kaymak gibi.
İpeksi şuraya bak bak. Gördün mü? Görüyor musun?
Ne yapıyorsun abi yayında?
Bak. İşte. Bu orospu çocuğuna bak.
Sonunda para var.
Orospu çocuğuna bak dedik, ekran geçişini vermedik. Ekranda biz kaldık amına koyayım.
da en az değeri kadar fazla. Tam 4 kilogram. Neredeyse bir zırh kadar ağır. 6 numara banyo. New York'ta havalı bir apartman dairesi normal şartlarda bile oldukça pahalıdır.
Geylikle alakası yok ki kardeşim.
Ananı.
Peki bir de altın banyosu varsa?
Siktir git ya.
12 milyon dolar değerindeki bu dairenin en dikkat çekici yeri banyosu.
Enes Yılmazer. APK.
Bu banyodaki her şey altından.
Al.
Saçma ve gereksiz.
Ama sıçtım mı nasıl kayar biliyor musun? Altın ya amına koyayım. Lan!
Fayanslar, lavabo, klozet ve hatta küvet.
İz yapmaz, iz bırakmaz.
Altın banyo merakı zenginler arasında oldukça yaygın.
Duvarlar da mı altın?
Örneğin Kanye West'in evindeki tüm klozetler altın kaplama.
Orospu çocukları altına sıçıyor ya.
Ve Mike Tyson'ın da altından bir küveti var.
Altına mı sıçıyor? Ha şey.
Aa!
<laughs>
5 numara Ataç.
Ne alaka?
Ananızı sikeyim. Orospu çocukları, Rabbim inşallah sizden bu parayı alır.
Ataşı da altın almamıştır herhalde.
Bir ataca en fazla kaç para verirsiniz?
1 lira.
1 lira amına koyayım.
1 lira, 5 lira.
Evet. 1-1.
İşte karşınızda dünyanın en pahalı atacı.
1 lira. Prada.
Ulan Prada inşallah batarsın amına koyayım.
Prada markasının ürettiği bu atacın tanesi 185 dolara
Aa, tamam özür dileriz Prada'dan.
Abi yine pahalı ya.
Çok.
Kardeşim 185 ya tamam 185 dolar ama anladın mı?
Silver'ı bu ama.
Gidip de ben 100 bin dolarlardan falan böyle bahsedeceğim sandım.
satılıyor. Aslında bir kağıt atacı değil, para atacı.
Bu arada çok zengin bir adamlar alır bunu kullanır yani.
İbo abi yarın işe gideceğim. Patronum Yiğit'in götünü siki...
Cüzdan
İzlemedik onu.
Oğlum bir insan patronuna donate'le söver mi amına koyayım ya?
yerine kartlık kullananlar paralarını düzgünce saklamak için bu tip ataçlar kullanıyorlar.
Boğulur bu arada.
Yani yeterince zenginseniz atacınız bile marka olabilir.
Evet, bu kabul edilebilir.
4 numara
Up.
Sen alabilirsin abi aslında onu.
Hap. Dokunduğunuz yer altın olmuyorsa dert etmeyin. Bu hap sayesinde altın
Ha siktir lan.
Bak iyi dinle. Bunun tasarımcısının ayrı amına koyayım. Bunun mühendisinin anasını sikeyim.
Ama zevkli olmaz mı be?
Bu fikir ilk hangi orospu çocuğunun aklına geldiyse onun ebesinin amına picigeto gibi tokat atayım. Tamam mı? Ve son olarak bunu yiyenin ebesinin amına baskül fırlatayım amına koyayım. Bak bu kadar da net konuşuyorum.
dışkılayabilirsiniz. Amerikalı deneysel sanatçı Tobias Wong
Tobias Wong'un amına koyayım buradan. Evet.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
her
Evet.
Mesela bundan bir tane alıp Umur abiye yedirsek köşeye döneriz bence.
Lan gerçek altın çıkmıyordur ondan.
Yani.
Aynen külçe altın çıkıyor.
Olabilir kanka.
İlan
Ya Hilal.
Hayır ama kaplaması köşeyi genişleyince.
Ya.
<laughs> Abi bak.
Hilal sen Akabes'le fazla mı zaman geçiriyorsun bu ara tatlım?
<laughs> Abi hayır.
Amına koyayım yine bana giriyor.
He? Ne yaptınız? 101 mi oynuyorsunuz geceleri?
Abi gündelik abi bir şey attım.
Ya abi hayır da.
Sonra ona da baksana.
Bakarım.
şeyi olan zengin bir çocuğa ne satabilirsiniz diyor ve cevabı altın dışkılatan hap oluyor. Tanesi 425 dolar olan
Bu peki bokun kendisi mi?
hapları yuttuğunuzda dışkınız diğerlerininkinden
Hı hı.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben de Nusret'te altın kaplamalı cappuccino içtim.
böyle çıktı mı?
Kaç para abi o?
Tartırken simli oldu yani etraf.
Gibi sıradan değil, altın sarısı renkte oluyor. Milyarderlerin altın tuvaletlerine de ancak altın bir kaka yakışırdı değil mi? 3 numara poşet.
Altın bir kaka.
Çöp poşeti sadece bir çöp poşeti değildir. Tabii eğer milyon dolarlarınız varsa. Louis Vuitton markasına ait bu çöp torbalarının adeti 10
Bu karışık kuru yemişleri niye hep benim sevdiklerimi az koyuyorsunuz amına koyayım? Kuş üzümü istiyorum sabahtan beri.
Ucuz mu?
Kuş üzümü yok içinde. Amını sikeyim kazıya kazıya amına koyayım, burada mühendise döndüm ya.
Abi direkt kuş üzümü alsana.
Ya hayır, öyle de istemiyorum. Hepsinden eşit miktarda olsun.
dolardan başlıyor. Çöpe atmak için oldukça fazla bir para.
10 dolar olabilir ya.
Diğer karışıklıklar Antep çıkmaz içinden. Bundan kuş üzümü leblebiyi basmış amına koyayım içine.
Sen de o zaman leblebi iste bir dahakine.
Hatta Kim Kardashian poşetle yetinmeyip
Yarramiye kardeşim, küçük şeylerle doyurucu olmuyor, diyetteyiz ya Emir. Doyurucu olmaz şimdi. Yani yarramiye diyorum, bir çıkartacaksın onu amına koyayım Emir 0.00. Aspirin gibi bir şey çıkacak amına, ağzıma atıp su içsem gitti zaten.
evi için Louis Vuitton marka bir çöp kovası bile tasarlattı. Hollywood
Yarrami yer misin? İpne. Bari gözümüz doysun ilk önce. Bir çıkartacaksın onu amına koyayım. Bu ipneye doğum gününde cımbız alın da keyfi yerine gelsin bari. İşini gör. Bir de mikroskop amına koyayım. Büyüteçle beraber cımbızı verin eline takılsın.
semalarında evlerin önünde bu çöp poşetlerini görmeniz mümkün. Serdar Ortaç, seni çöpe atacağım poşete yazık derken bugünleri öngörmüştü.
Abla Allah aşkına şaka yapma ya.
2 numara Mercedes.
He. Evet.
Suudi Arabistan
Mercedes'e binin.
Sonuna kadar hak eder. 1 milyar dolar da olsa verilir. Çok üst düzey bir arabaya.
Ya.
Prensi El Velid bin Talal
Bu prens miymiş?
İnşaat.
tam bir araba koleksiyoncusu ve bu arabanın da sahibi. 2007 yılında Dubai'de
Aa.
Oğlum bu benim CRK amına koyayım. Geri zekalı gelsen verirdik. 250 bin liraya sattık amına koyayım.
düzenlenen Otoşov'da dünyanın en pahalı
Değilmiş lan.
Mercedes'i olarak rekor kırmıştı.
TL.
Üzeri 300 bin adet elmas ile kaplı bir Mercedes SL 600.
Oğlum yolda bunun arkasından gideceksin sadece ha.
Değeri tamı tamına
Lan bir kere vursan elmas düşse alırsın yerden.
4.8 milyon dolar.
La yo, arka rüzgardan uçar illa ki amına koyayım.
Böyle bir aracı trafiğe
Orospu çocuğunun egzozuna bakar mısın?
çıkarmak cesaret
Afiyet olsun abi, sağ ol Yakup.
ister. Ufak bir çizik bile binlerce dolar masrafa sebep olur. Etrafa saçılan elmaslar da cabası. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu
Gram da güzel durmuyor ya.
sevdiyseniz 1 numara kalem.
Bunu da kabul ederim. Çok ünlü bir iş adamısın.
Etmem.
Çok çok ünlü bir iş adamısın. Çok büyük anlaşmalar imzalıyorsun. Anladın mı? Senede de amına koyayım 1 milyar dolar para koyuyorsun. Almaz mısın?
Orospu çocuğu. Faber-Castell'le mi imzalayacaksın ama?
He. Mesela atıyorum Rihanna'ya albüm yapacağım.
Abi.
Bir yapımcısın.
Abi elmas da almazsın ama ya.
Bu kalem kırtasiyenizde bulabileceğiniz cinsten değil.
Büyük düşün oğlum. Allah Allah.
Ulan ben de kırtasiyede bulacağım diye gidiyordum.
Kuyumcunuzda bile göremezsiniz. Mont Blanc markasına ait bu mürekkepli kalemden her sene sadece 8 adet üretiliyor.
Al.
Çünkü oldukça özel.
Alınır chat, doğru. Bravo, ben de sizle hemfikirim, alınır.
Üzerinde 4810 adet elmas var ve değeri 160 bin
Alınır.
Alın, alınır.
Alınır.
dolar.
Ucuzmuş.
Kabaca bir hesapla o paraya tam 9 milyon adet tükenmez kalem alabilirsiniz. Ve soruyorum, aşırı varlıklı olsanız sahip olmak istediğiniz en pahalı ve en saçma şey ne
Götüne mi sokacaksın 9 tane 9 milyon adet?
Benim buradaki gerizekalılar gibi bir param olsa ne yapalım? Bir de bekar olsam mesela, farz misal.
En saçma diyor ama.
Yok. Ben bu aptal orospu çocuklarının yerinde olsam ne yaparım biliyorsunuz mu?
Evet.
Sırtıma bir tane sırt çantası alırım. Kartım martım üzerimde mi? Banka hesaplarım, cartlar, curtlar. Ev alanın anasını sikeyim. Dünyayı gezerim. Dünyanın en iyi otellerinde kalırım. Bütün dünyayı da gezerim. Bir de Instagram'ımı şişiririm.
Peki sonunda?
Tamam mı? Dünyayı geziyorum falan filan diye her yere reklam veririm amına koyayım. Nusret'in yaptığı gibi. Bütün sayfalar beni paylaşır. Amına koyarım yaşantının. Yatlar, matlar, ıvırlar, helikopterler, uçaklar hepsi benim. Ev alanını da amına koyayım.
olurdu? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Mantıklı, sonra başına da dayasınlar silahı. Ne silahı da adamın amını sikerim, ben tek gezmem. Hemen 100 metre arkamda adamlar var. Hayalini bile kur. İpneler hayalini bile kurdurtmuyorsunuz ya. Silah nereden çıktı aklına amına koyayım? Dünya kadar param var, onu mu düşünüyorsun? Herkesin bu